Evet, söyle bakalım. Neymiş o çok önemli şey?
Beyefendi, ben size yalan söyledim.
Yalan mı? Hangi konuda?
Elif konusunda. O hırsızlık yapacak bir kız değildi. Onu kıskandım. Evden uzaklaştırmak için o iftirayı attım.
İftira mı attın? Böyle korkunç bir şeyi nasıl yaparsın?
Ne deseniz haklısınız efendim. Çok pişmanım. Ama o kızın felaketine sebep oldum.
Bir daha sana güvenmemi nasıl beklersin? Bu ne kadar alçakça bir şey.
Çok.
Sen benimle eğleniyor musun?
Estağfurullah beyefendi. Bunca zaman sonra size bu itirafı neden yaptığıma gelince... O zaman bu Sevim Hanım'ın ne kadar büyük bir tehlike olacağını bilseydim... Elif'in değil bu evden gitmesi için, burada sonsuza kadar kalması için uğraşırdım.
Bana bak. Sakın şimdi de Sevim'e iftira atmaya kalkma. Yemin ediyorum seni buradan hemen kovarım.
Biliyorum efendim. İsterseniz kovun. Yine de gerçekleri size söylemek zorundayım. Çünkü hayatınız söz konusu.
Yeter, çekil karşımdan.
Size ne büyük bir vefa duygusuyla bağlı olduğumu bilirsiniz. Size en küçük bir zarar gelmesine dayanamam.
Gözlerimin görmemesinden yararlanıp hayatımdaki bütün kadınları benden uzaklaştırmaya bakıyorsun. Sana, yalnız sana muhtaç olmamı istiyorsun.
Evet, itiraf edeyim ki öyleydi. Ama Sevim'in durumu farklı. O bir hain. Tahsin Demiriz adlı sabıkalı, kaçak gaspçının sevgilisi o. Buraya Cihat adıyla giren.
Hayır, bu doğru değil.
Doğru beyefendi. İnandığım her şey üzerine yemin ederim ki doğru. Ne olur bir kez Elif'i dinleyin.
Elif mi? Onun nerede olduğunu bile bilmiyorum.
Elif burada, içeride. Gel.
Elif?
Faruk Bey.
Tanrım, gerçekten sensin.
Bu evden acılar içinde ayrılmıştım. Çok şükür bir gün yine dönüp kendimi temize çıkarma imkanını buldum.
Elif beni bağışladı Faruk Bey.
Şimdi asıl önemli olan sizin içinde bulunduğunuz tehlike.
Buna inanmıyorum Elif. Sevim'i sen de tanımıyorsun zaten. Nermin'in iftiralarının kurbanı olma.
Onu tanımıyorum ama Tahsin'i iyi bilirim.
Yakında size her şeyi kanıtlayabileceğiz Faruk Bey.
İzin verirseniz bırakın da anlatalım.
Evet, her şeyi öğrenmek istiyorum. Böyle şeyler sadece cinayet romanlarında olur sanırdım. Şimdi eve döndüğü zaman bana ne diyecek? Her şeyi bildiğimi öğrendiğinde kendini nasıl savunacak?
Tabii ki iftira diyecektir efendim.
Elif, artık beni bırakıp gitmeyeceksin değil mi?
Benim bir evim var efendim. Bütün bunlardan sonra burada kalamam.
Lütfen, Burcu için kal Elif.
Elif abla.
Gel bakalım. Oh canım.
Onun sana ihtiyacı var. Tabii benim de.
Yanınızda çalışırım. Burcu için her gün gelirim. Ama yatılı olmam.
Peki şimdilik bu da yeter.
Eğer belli bir işim olursa oğluma bakabileceğim için hakim Ömer'i bana verebilir.
Canım ablam, seni o kadar bekledim ki.
Elif ablanı biraz rahat bırak. Babanla iş konuşuyorlar şimdi, gel.
Çocuğundan ayrı olduğu için mi bu kadar üzülüyor?
Evet canım, hadi biz odaya gidelim.
Ömer'siz her şey bomboş Faruk Bey.
Bu durum düzelir Elif. Sadece biraz sabredeceksin.
Oğluma asla kavuşamayacağım, bunu biliyorum.
Bak Elif, eğer evlenir kendine düzgün bir hayat kurarsan mahkemeye yeniden müracaat edebilirsin.
Biliyorum.
Mazbut bir evlilik senin en iyi referansın olacaktır. O vakit çocuğunu almana hiçbir itirazları olamaz. Elif, bunu sırf oğluna kavuşmak için belki kabul edebileceğini biliyorum ama yine de ümit etmekten kendimi alamıyorum. Benimle evlenir misin?